Beni yönlendirin bak, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Geldi mi hiç eline crossbow oyunda?
Abi e, yeşili atlayacağız. Geldik kanka, store'da var. Artık e, Weapon Stand'da kullanılıyor.
Silahı yerden neyle alıyorduk? F miydi? E miydi?
E, bende E tuşu, sen F'te muhtemelen. Default'u F abi, değiştirmedin sen.
Tamam o zaman.
Abu sen Rust'tan geldin değil mi?
Kanka oyun oynamıyorum ben iki haftadır.
<laughs>
Ne Rust'ı?
Sabaha kadar güleriz.
Oyun açmadım hiç. Bir tek Rust oynadım. Onu da oynamadım.
Şimdi yerden yerden bulup şeyi e, Riot Shield'ı ağaca vuracak abi.
Adam.
Havada ölmedim ben.
Adamın içinden çıktım la uçakta.
E, Draug yapıp çıktıysan saymamış olabilir. Şimdi bir şey diyeceğim de timeout soğuktur. <laughs> Aleykümselam Cimox, hoş geldin.
Değil mi? Çok soğuk şu an.
Helikoptere inenler var, erkenden tarasın.
Silah arıyorum dur.
Yok ki silah.
Da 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 da.
Geliyorum dur.
Helikopter kırık da.
Biraz sadece sohbet yazıyor. Hmm, onu ayarlamak lazım.
Ne? Ben değiştiririm.
Sadece sohbette kalmış da oyun.
Ben değiştiririm, ben değiştiririm.
Tamam abi.
Mermi yok lan. Şunu alsanıza bir.
Helikoptere bassanıza mermi ya.
Yine mi geldi?
Biri kırık.
Kanka açma girsin de.
Ah gitti ya. Şey mi dostum? Yine yangınlar, yine ben. <laughs> Şey mi dostum?
Ne oynuyordum lan ben? <laughs> Neyse bunu çekeyim hadi. Ee, bende bir tane
Ben ne
Selam
plate var.
oynuyordum ya?
Paraya at.
Juicy Dips, hoş geldin.
O ne lan?
Nasıl düşmüyor? <laughs> Yine yangınlar, yine ben.
Etini yedi lan.
Kimle sıkıyordum la ben Celal'le?
Ben.
Kolsuzuz kanka.
Kanka vurdum ben bayağı.
Ben de vurdum da ölmedi ya.
O itfaiyenin oradaki adam kırık.
Oğlum he...
Bir squad var oradan rushlayan. Oradan rushlayan bir squad var. İtfaiyenin orada. Ana ben burada kalmışım.
Ben gidiyorum bizimkilere Celal.
Ben de gidiyorum. <laughs> Benim mermim yokmuş ki zaten. Şu munition'ı aldınız mı? Yok.
Bilmiyorum, ben almadım, görmedim de.
Ben almadım.
Allah sizi ne etsin.
Ne gördüm ne aldım ben.
Bu yeni geçen adamlara verdi.
Evet. Aa.
Ha daha da öldü.
Ya.
Kendi kendine. Oğlum buraya C dört falan atmış ha, dikkat edin.
Kanka.
Evet evet.
Nak kalktı la atana kadar.
Kanka
Destekleyin beni.
Life armor yok.
Down.
Lan vuramıyorum ya lan adamı.
Birisi daha olabilir.
Can abi senin oradaki ölmedi ha.
Hayır duruyor.
Ben üç öldürdüm ha.
Şey mi dostum?
Tarari, tarara, tara. Ben gidiyorum.
Oğlum bendeki paraya bak. Oha sizdeki paraya bak. Ben gidiyorum.
Bendeki paraya bak oğlum. <laughs> Gerçi tavadaki paraya bak.
Bu para beni bozar.
Ulan.
Harcamam lazım.
Yukarıda mı?
Paraları kap kapıştırmayalım isterseniz. <laughs>
Vay arkadaş ben on K vardı, sizde üç K vardı. Ne ara yaptınız lan o parayı?
Abi bu adam parayı kokluyor kokluyor. Ben sana diyorum. Kokluyor ya.
Oğlum bende on K vardı, sizde üç K vardı. Siz ne ara buldunuz bu parayı? Bana ben anlatın da.
Bilmiyorum.
Hangi soldaki ev? Lan? Şey mi dostum?
Ben yedim parayı ya.
Bu ne lan? Cluster al.
Çatıdalar. Bakın.
Kanka çatı çatı çatı.
Yeni çıktı biri.
Biri düştü.
İşaretleyeyim, cluster atayım. Atayım sana doğru cluster.
Öldü ha bakayım. Arkamızdan o geldi.
Backstep backstep. Huu.
Hocam arkanda adam var ha.
Plate'teyim.
Kanka biliyorum, onu arıyorum zaten.
Ben yukarı çıkıyorum. Geldim. O, o kim?
Biri şurada.
Aa,
Dokunsana sadece.
Oo basıyorlar bizi.
Biri sniper sıkıyor lan uzaktan.
Gördünüz değil mi elektriği falan?
Ben bastım buraya.
Plate lazım bana.
Armor box'ım var da ben yukarı gelebilir miyim bilmiyorum.
Gel bende var attım.
<laughs> Ben bastım bunlar.
Aa burada varmış plate. Bu ne lan? Precision bassana precision.
<laughs>
Alsana precision, arkanda precision var.
Yine yangınlar yine ben.
Bende U A V var kanka.
Var mı plate'in? Şuradan plate al. Seçili almadım, al.
Var seçilim var. Al al.
Ee,
Tamam.
Benim yok.
tavsiyelerim şeyde var kral ya.
Al.
Oyuna yeni başlayacaklara. YouTube'da var.
Burada da var seçil. Oğlum şunlar geliyor lan.
Al bak. Bir öldü. İki kişi daha var.
Kanka benim mermim nereye gidiyor ya?
Vay herif ne güzel vurdu lan. Al bunu bakayım bir. Bak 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 bak.
Stopping'i var, stopping'i var adamda.
Bak kanka bak.
Adamda stopping var.
Bak bak cluster attım.
Girdiler içeri lan.
Cluster attım. Cluster ondan girdi.
Niye rushlıyorsun Akın? Ne yapıyorsun Akın?
Bir kişi vardı ama yani.
Geri kaçın.
Yani.
Right'e atıyor lan biri.
Evet başka biri daha var. Nerede bilmiyorum.
Mavide Ghost değil galiba.
Oradan bir yerden atıyor.
Ghost mu? Anlamadım. Göremedim U A V'de ama.
Euh, je suis mort. Je suis
Kanka dedim gideriz herhalde onlara da gelmedi.
Gerek yok ki kanka. Circle geliyor.
Yok gerek yok.
Ben loadout'a gidiyorum ama gitmeyeyim mi loadout?
Öndeni keseriz. Loadout çektim ben. Gel. Abi hayvan gibi paramız var.
Ay dediğin yerdeymiş ta. Yeşilde. Bir takım da yeşilde.
Yine yangınlar. Abi yedi yüz elli milyon paramız var.
Gördüm gördüm işaretledim.
<laughs> Yani her şey ayağımıza gelebilir.
Akın çık buradan çık.
Ghost daha o
Kanka
Burada çok kötü ölürsün gel.
Celal abinin işaretledi.
yeş yeşilden bana sıktı.
Daha
Bir, bir squad vardı, ben üç kişi gördüm burada.
Kaçtı be.
Ha.
Ben Mac'ten oynayacağım ya. Niye bilmiyorum. Yeşil araba lan yakın.
Aşağı atladı aşağı.
Sur moi. Ah putain.
Burası çok açık ya.
C'est un joueur.
Ağla.
Ben buradan çıkıyorum.
Hani
Aleykümselam Sayın, hoş geldin.
Bir arkamdan salladı yine sniper ha.
Bir Ghost daha var.
Evet evet şuradalar. Şundalar şundalar.
gördüm kanka gördüm.
Var ya gerek yok. Gel gel.
Solda da adam var. Bir tane. Ama karşıya gidiyor. O da sıkıyor ha. Altta.
Abi bak bak. Oğlum o nasıl bir K S lan?
Şey mi dostum?
Şey şey.
Yine yangınlar.
Oğlum siz ölünce indim adamlar atladı.
Bak hala var.
Adamlar bunlar paraşüt değil ha.
Arkamızda aynen başka squad var arkamızda. Dağda da var.
Bitti o.
Bir tane daha var.
Lightning'e sıkıyorum.
Kanka o kadar çok ağaç var ki ben onu vuramam yani.
Aynen ha.
Adam koşuyor sola doğru.
Görmüyor.
Şuraya doğru.
Solda adam var. Önümüz.
Bu uçuyor mu lan? Uçuyor bu.
Uçuyor uçuyor.
Ah.
Adam en son o ağaçtaydı. Şu önümüzdeki şu ağaçtaydı. Öldü mü o?
Yayından sonra bakarım ona, ne arabası.
Sağımızda araba geçecek. Sağımızda şurada araba. Aa, işaretledim lan arabayı yanlışlıkla. Araba bana doğru geliyor.
Burası mı var?
Oo Celal abi.
<laughs>
<laughs> Ben öldüm dedim ya bir an.
Gördün mü? Gördün lan. Gördün mü? Şıkladım adama şeyi termite. Lan durun patlatma.
Araba disable, dikkat edin, araba disable.
Lan oğlum hala tutuyor ya. <laughs> Pislik herif ya.
Beni öldürecek ya. Beni beni bitirdi.
Şey mi Celal abi?
Şey şey.
<laughs>
Üf.
Hmm.
E soldakiler ne oldu?
Aleykümselam Yasin Oz please, hoş geldin.
Ne bileyim şurada da bir adam vardı ya.
Biri çakıldı yirmi sekiz yönünde.
Yukarı mı çıksak ya? Bu pozisyon değil, yukarı çıkalım biz ya.
Aa, Rebirth Adası'nda oynayabiliriz.
Aç.
dört kişiyiz zaten.
Aa şurada adam var bak.
Şey mi dostum?
Şey şey.
<laughs> Ya bunu benim dilime niye doladınız siz ya?
Kim doladı sana onu?
Ne bileyim ya. Ya Utkan ya Tarık, ikisinden biri. Bunlar aşağıda, biri solum aşağıda, biri önümde aşağıda.
Ee, solumuzda bir squad var.
Yine ben yedi, ben yedim.
Şey mi dostum?
Lan adam nasıl kaçtı öyle ışından da?
Uçtu.
Şey mi dostum?
Oğlum o adam selfleyecek ya.
Selfledi bile benimki. yedi stun.
Orada iki kişi vardı. Bir tane de uzakta var. Can. Haline geldi uzaktaki.
Lan mermi doldurma.
O kim ölüyor lan?
Aa, kafasının içinden geçti o mermi. Bir saat iptal edemedim ya mermi doldurma olayını.
Abi şu işaretleri alsanız önümü göremiyorum.
Burada.
Oğlum burada adam var. Bıraktığınız adamı gittiniz lan.
Yeşil kim? Yeşil kim?
Manyak çocuklar.
Şey mi dostum?
Yeşil ben.
Markımda dört kişi var.
Bu mark çok güzel görünüyor abi ya.
Markında dört kişi var. Markın nerede?
Mavi.
Ha. Let's go.
Bakarım. Oylamak haddime değil. Kral fikrimi söylerim de oylamam. Eğer bir eleştiri istiyorsan ona bakarım ben.
Oha!
Sniper bakıyor adam.
Aleykümselam yedi bela, hoş
Akın adama
Oğlum
geldin.
koştun lan.
adamlar full bize bakıyor.
Ne yapacak abi, pusuyorlar da.
Abi.
Dokunacak mı?
Aa, geldim bekle.
Kardeşim.
Birini öldürdüm, birini nakladım, haberiniz olsun.
Soldaki sarı evde var.
Biri nak şu evde.
Biri sol evde, biri sağ evde.
Sağ evde nak.
Sarı evdeki çıkmadı henüz. Selfie var galiba birinin. Senin düşürdüğün selfie olabilir Akın.
Salladım. Kili geldi.
Burada ölü var. Bu mu acaba? İçeride adam var hala.
Üstünde. Evet.
Evet evet evet. Yemedi sta.
Şu aşağıdan gelecekler.
Termite görürseniz haber verin. Termite yok.
Şey mi Celal abi?
Şey şey.
Tamam.
Armor box var sağ tarafta, alın.
Kulübenin orada var biri.
Niye basar mısın abi bir tane? Tamam basılmış
Armor
Para para.
zaten.
box atabilirim.
Basılmış zaten. Armor box mı? Burada armor var. O odada sekiz tane armor var.
Armor box alın diyorum işte.
Kulübenin orada hala.
Gördüm adamı. Down. Öldü.
Bir daha var orada. Görmüyorum ben onu.
Hareket halinde uzak olduğu için vuramıyorum.
Beyaz yedi.
Markımı sildim.
Aşağı geçti ya. Şu kota geçti, ben göremiyorum onu.
Aynen.
Oğlum bunlar niye çıkmıyor bu evden, ben anlamadım.
Ben de anlamadım ya. Aa kapı şeyde kenarda.
Çıktı.
Bizi görmüşler herhalde, o yüzden çıkmadılar.
Finally.
Celal aşağı doğru koştu o kanka.
Aynen ona bakıyorum. Bir yerde yatıp bekliyor olabilir. Tam altımızda da bir fight vardı. Onlara çok işte.
Hmm, kamyon geldi oraya. Airspeed Crowd.
Bu o değil. Bu o değil. Bu o değil, haberin olsun.
O değil, evet evet biliyorum. Hadi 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 geç. Kalkacak adam ya.
Kanka buradan bir çıkalım da.
Bir eviniz var mı?
Yok.
Alayım basayım dur.
Ölmedi bence o. Ölmeyecek.
Aynen right oynuyor bu şey.
Gelmedi kim ya. Çok da güzel.
Teşekkür ederim seni. Sağ olasın kral inşallah.
Celal Baba bana da bir tane atsana bir yere.
Gözlük mavi filtreli.
Bana strike atsana kanka. Bir dakika, ben bir strike alayım. Parayı alayım.
Sağ tarafını yok edelim önce.
Alışverişinizi yapın. E, sağ taraftakiler duvarın oradalar. Şuraya gittiler.
Duvarın oradalar. Birini düşürdüm.
Çok aşağıdalar ama. Solo oynamak daha mantıklı şu an ya.
Strike attım. Ölmedi.
Evet evet, sol oynamak tamam.
Solda kamyon yeni geldi.
Gel şuraya oynayalım gel. Mavi oynayalım.
Kamyonun olduğu yere yeni geldi.
Adam kaldırdılar.
üç, bir, dört kişiler. dört de ghost değil. Bakayım. Ghost değiller.
Dağda çok adam var ya. Loadout şuraya düştü bir tanesinin.
bir, iki, üç, dört. sekiz, dört de biz on iki.
Tamam altımızda dört var.
Adamı gördüm, altımıza koşuyorlar şu an.
Akın. Gene ben kurtardım seni.
Lan oğlum.
Selam Bekir, hoş geldin. Selam Rahatsız, hoş geldiniz.
Kamyonun orada bir squad var.
Şurada mı squad abi?
Evet evet onlar geldi de nereye geçtiler göremedim.
Yukarı çıksak.
Oğlum şuradan biri snap mı baktı?
Yukarı çıkalım önce ya. Dezavantajlı kalıyoruz şu an.
Tamam.
Yukarıdan aşağı inelim. Daha mantıklı geliyor bana şu an.
Ee,
Ghost Squad var bu arada. Beraber
Ha, sniper bakıyor
evet evet.
oynamak lazım.
itfaiye. Tower'da da var.
Ah kaydı ya.
Şuraya girdim.
La o sen miydin Celal acaba yoksa? Adam mı? Wow.
Güzel vurdu. Aynen sol altımızda da adam var. Şu evin orada. Oraya sıkıyorlar.
Buranın cover çok kötü. Buradan çıkmamız lazım. Bu taraftan çıksana. Taraf daha safe.
Kanka oraya rushladılar.
Akın para atsana azıcık. Pricisin olayım.
Gel. Şurada bir adam var,
Kuledeki öldü.
Kulübede adam var lan.
haberiniz olsun. Bak şurada adam var.
Armor kırık. Şu kulübede adam var. Sana bakıyor. Şu kulübede.
Kırık.
Kaldırdım.
Kulübeye koşanlar var. Down var. Kulübenin orada.
Şunları tutayım da bir şey.
Şey mi Can abi, yine yangınlar yine ben mi? Hmm, üç squad var.
Biri dağda ya. Şu tarafta bir yerde herhalde.
Birincisin geldi bana.
Yap.
İtfaiyedekiler şeye mi geçti? Kulübeye mi geçti?
Göremedim Pricisin attıkları için.
Kulede var biri hala.
Yanlış anlamadım değil mi?
Dibimde de biri var. Bak şurada down aldım ben o kulübede. Ama kalkmıştır.
Tamam, rushladığı yerde adam var. Kalkmış herhalde, eve geçmiş.
Bende adam yok abi.
Eve geçmiş o zaman.
Burada adam yok.
O zaman bilmiyorum. Öldü ya da geçti.
Şu eve geçmiştir.
Tavırda adam var. O niye atlamadı?
Arkamızdan biri gelecek bence. Gördüm birini galiba.
Ben şeyle ilerliyorum. Alanla.
Adamı gördüm.
Ben tavırda adam gördüm ya eminim.
Kanka şuranın arkasında biri olabilir mi?
Öldü.
Tam turuncu markının altında.
Kanka olabilir çünkü tavırda ben adam gördüm.
Bence itfaiyedeler.
Oğlum bunlar nerede?
Siz bu evleri kontrol ettiniz mi? Yatıyorlar çünkü evin içinde bekliyorlar.
Kanka şunu ettim.
İtfaiyedeler abi bence. İtfaiyede yatıyorlar bence.
Almıyor la C dördü. Bug'a girdi.
Really?
Fayda iyi. Ha.
Like I said. <laughs>
E O D'si neydi bire?
G G. Selam YouTube. <laughs>
Selam YouTube.
Daha nice videolar için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip beğenmeyerek veya yorum atarak görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.